Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün muhalefete yeni bir slogan önerisi sundu. Bay Bay Kemal. Öneriyi nasıl buldunuz? Muhalefet bunu da kullanır mı? Kullanır muhalefet. Çünkü muhalefet önceden partinin genel merkezinde belli bir yönetim aklı olurdu. İşte buna M Y K deniyor, M K Y K deniyor. Yani partinin ana beyin takımı vardır. Onlar ortaya bir vizyon koyarlar, bir misyon koyarlar ve o vizyon misyon doğrultusunda, ideoloji doğrultusunda parti politikalarını açıklarlar ve onun için de vatandaşa gidip oy isterler. Ortaya koydukları o e, düşünceyi de, o ideolojik düşünceyi de canhıraş savunur parti yetkilileri. Önceden bu oluyordu. Ama son dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'ni artık partinin içerisindeki beyin takımı değil de, ki öyle bir beyin var mı onu da bilmiyoruz. Beyin takımı değil de ajanslardaki kreatif elemanlar, efendime söyleyeyim ajans yetkilileri, iletişim uzmanları artık partilerin politikalarına bunlar yön veriyorlar. Yani reklamcı bir kafayla bakıyorlar olaya. Önümüzdeki süreçte o ajans sahipleri, çünkü ajans yetkililerinde şu vardır. Abi reklamın iyisi kötüsü olmaz, bas git baba. Ondan sonra abi üç beş tane oy gelecekse oraya da mavi boncuk dağıt, buraya da mavi boncuk dağıt, ona da tamam de. Birisi sana saldırdı mı abi onu da al beraber yürü. Önemli olan ismimizin devamlı konuşulması, devamlı gündemde olmamız. Çünkü ajans böyle bakıyor olaya. Hani bir reklamcı kafayla bakıyor ve önümüzdeki süreçte ben Cumhurbaşkanı'nın bugün grup toplantısında söylemiş olduğu, hani ilk önce hani o Bay Kemal'di, şimdi Bay Bay Kemal. Önümüzdeki süreçte ajans bu Bay Bay Kemal'i müzik yapabilir, üzerine klip yapabilir. Hani baba boş ver ya, ne söylüyorlarsa söylesinler, biz onu da alır yürürüz. Çünkü Cumhurbaşkanımız Bay Kemal muhabbetini yaptı. Adam e evet dedi, ben Bay Kemal'im. E şimdi bir double seviyeye çıkardı onu. Bay Bay Kemal, Bay Bay Kemal'i de alır önümüzdeki süreçte kullanırlar. Çünkü şu anda kilitlendikleri tek nokta Tayyip Erdoğan'ı düşürmek. Cumhur İttifakı'nı iki bin yirmi üç seçimlerinde kaybettirmek. Öyle kazanmakmış, efendime söyleyeyim hani şu politikayı uygulamakmış, şu ideolojiyi ortaya koymak, öyle bir düşünce yok abi. Mesela Altılı Masa'nın ortaya koyduğu adına manifesto dedikleri beyannameyi didik didik okudum. Abi bu kime hitap ediyor? Yani ikinci maddeyi okuyorsun, ikinci maddede diyorsun ki ha tamam diyorsun, bak bu, bu tamam, bu tam benlik, evet ben bunları destekleyelim. Altıncı maddeye geliyorsun, baba bu ne diyor ya? Bu bildiğin P K K terör örgütüne ve P Y D'ye Doğu ve Güneydoğu'da özerklik verecek bunlar diyorsun. Her tarafa sinyal çakıyorlar. İşte bu ajans kafasıdır. Bu bir partinin yönetim kafası değildir. Çünkü partilerin ortaya koydukları ideolojik manifesto partinin yetkili kurulları tarafından hazırlanır. Bu konularda uzman olan kişiler, yıllardır siyasetin içerisinde olan insanlar, parti yönetiminde söz sahibi olan insanlar, onlar otururlar ve bir manifesto Hazırlarlar. Burada ajans devrede. Ben ajansın Bay Bay Kemal cümlesini alıp önümüzdeki süreçte kullanacağını düşünüyorum. Ya Cumhurbaşkanımızın biraz az buçuk o siyasi hayatına bakan arkadaşlar şunu göreceklerdir. Eğer Türkiye'de birisi siyaset konuşacaksa, siyasi bir hamle yapacaksa o konuda Tayyip Erdoğan'ın tabiri caizse eline su dökemezler. Yani Cumhurbaşkanımız kendisinin devlet adamlığı, uluslararası arenada duruşu, bunların hepsini koy kenara, bir de ta çocukluğundan itibaren, yani Milli Selamet Partisi'nin gençlik kollarından itibaren gelen bir siyasi deneyimi ve tecrübesi var. Ben önümüzdeki süreçte Cumhurbaşkanımızın bu altılı masa mensuplarıyla, onların ortaya çıkaracağı adayla, ki çıkaracaklar mı da bilmiyorum. Dün çok güzel bir tane caps gördüm. Diyor ki işte bir seçim pusulası, seçim pusulasının bir tarafında Tayyip Erdoğan, e bir tarafta kazı kazan. Yani sandığa gideceğiz, alacağız elimize bozuk parayı ve orada kazacağız. Aa bu ne oldu? Boş çıktı. O zaman Tayyip Erdoğan'a bas geç. Öyle bir şey olacak herhalde. Ben önümüzdeki e, süreçte Tayyip Erdoğan'ın bu muhalif kanatla ve onların ortaya çıkaracakları kişi veya kişilerle kedinin fareyle oynadığı gibi siyaseten oynayacağını ve yine yeniden tuş edeceğini düşünüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu seçimin ertesi günü çetelerin telefonu acı acı çalacak. Açtıklarında bir ses duyacaklar. Ben Kemal geliyorum diyeceğini açıkladı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu değerlendirilmez. Bu oturulur, üzerine gülünür, üzerine goy goy yapılır. Makara kukara yapabilirsin onunla. Hani telefona lan ben Kara Murat, sen kimsin, ben Kara Murat. Ya Türkiye bu kadar ucuz bir siyaset dilini hak etmediğini düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılındayız ve dünyada çok farklı teknolojiler, dünyada çok farklı siyasi hamleler, yine enerji alanında çok farklı politikalar takip ediliyor. Savunma sanayinde insan aklını zorlayan çalışmalar yapılıyor. Böyle bir ortamın içerisinde iki bin yirmi üçte ve önümüzdeki süreç artık yani arabalar falan bildiğin hani akıllı araçlara döndü. Evler akıllı evlere döndü. Yani teknoloji bu hızla hayatımızın içerisine girdi ve o değişimi sağlarken böyle bin dokuz yüz altmış model, bin dokuz yüz yetmiş model siyasi söylemlerle Türkiye'de siyaset yapmak ve bunun da karşılığını beklemek bana çok mantıklı gelmiyor. Hani dediğim gibi bu soru oturulup cevap verilecek, üzerine kafa patlatılacak bir soru değil. Tamamen ve tamamen bir goy goy malzemesi. Yani arkadaşlar arasında ben bundan sonra mesela birini ararken alo ben Kemal geliyorum ulan diye başlayacağım. Yani herkes bunun keyfsini yapıyor, gırgırını yapıyor, şamatasını yapıyor. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun niye bu hale geliyor? İşte dediğim gibi bu söylemler, bir ara bir fındık reklamı vardı Mesut. Neydi o? Aganigi naganigi. Hani niye Abi bu reklamcı kafadır. Adam biliyor, tamam mı? Neyle, hangi cümleyle, hangi kelimeyle milletin diline pelesenk ederim ben bu söylemi diye. Abi ayıptır ya, bütün ülkeye hani bundan sonra fındık yiyenler aganigi naganigi mi diyeceğiz? Öyle reklamcı böyle bakmaz olaya. Reklamcı der ki abi kim ne düşünüyor, ondan ne anlıyor, nasıl muhabbet ediyor umurumda değil. Önemli olan benim bu söylemimin kullanılıyor olması, konuşuluyor olması. Burada da Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte alo ben Kemal geliyorum, hangi Kemal, bay bay Kemal, kim olacak? Siyaset bu değil ya. Hani hakikaten siyaset bu değil. Ama bu siyaset kimde karşılık görür? Hiçbir liyakata bakmayan, hiçbir mücadele background'uyla alakası, alakalı bilgisi olmayan ama sırf Game of Thrones'taki bir tane aktöre benziyor diye Cumhuriyet kadını budur, biz buna oy vermeliyiz diyen o zümreye böyle bir slogan, böyle bir söylem karşılık bulur mu? Evet bulur abi. Evet bulur. Nasıl bir kafa yapısına sahipler? Bu ülkeyi nerede görüyorlar? Milleti nasıl değerlendiriyorlar bilmiyorum onu ama o zihniyetle bu coğrafyanın dinamiklerini bilmeyen, Anadolu insanının taleplerini, duygularını bilmeyen kişilerin böyle bir sloganla çok eğlenecekleri ve önümüzdeki süreçte de bunu çatır çutur kullanacaklarını ben de öyle görüyorum onu. Kemal Kılıçdaroğlu da kendi kitlesini çok iyi bildiği için ve o kitleye ne kitlersen kitle kabul ettiği için böyle bir söylemle yürüyebilir ve yürüyor da. Karşılığı var mı? Var. E, bakıyorsun hani sana bana lan bunlar troll, bunların aklı yok, fikri yok, bunlar dünya bilmez, şöyle bilmez, böyle bilmez diye devamlı hakaret eden tiplerin kendilerini böyle Kaf Dağı'nın zirvesinde gören, ilim onlarda, bilim onlarda, sanat onlarda, kültür onlarda, edebiyat onlarda, şiir onlarda, hepsi onlarda. Sonra Bay Kemal'in sahneye çıkıp da konuştuğu böyle saçmalıklara avuçların içi patlayana kadar alkışlayan da bunlar. Onun için alo ben Bay Kemal abi doğrudur. Tutar mı? Tutar abi. Dediğim gibi öyle bir kitle var ki ne kitlersen kitle kabul ediyor. Baktın kitleyeceksin ama böyle bir duvar örmüş önüne. Hani müsaade etmiyor bir şeyler kitlemesine o kitle. O zaman ne yapacaksın? O duvarı, o kapıyı Atatürk söylemleriyle, Atatürk kıyafetleriyle, Atatürk kitaplarıyla açıp ondan sonra kitlemeye devam edeceksin abi. Böyle bir durum var ortada.